Gelecek yıl Cosmos I B C aracılığıyla yaklaşık iki yüz zincirin birbirine bağlı olduğunu göreceğiz. Cosmos blok zincirinin ana geliştiricisi Tendermint C E O'su Peng Zhong, Cointelegraph ile yaptığı özel bir röportajda, ekosistemdeki en son gelişmeleri tartıştı. Dijital varlıkların farklı blok zincirleri arasında iletişimini ve transferini sağlayan blok zincirler arası iletişimin veya I B C protokolünün Mart ayında piyasaya sürülmesinden bu yana geliştirme faaliyeti Cosmos, Atom ağında hız kazanmış gibi görünüyor. İşlem hacimleri, merkezi olmayan uygulamaların oluşturulması ve I B C aracılığıyla bağlanan zincirlerin sayısı son aylarda yükseliş eğiliminde. Geçen hafta gerçekleşen Cosmoverse konferansındaki konuşmacılar, blok zincirinde geliştirilmekte olan en son teknolojilerin çoğunu sundu. Şimdiye kadarki en büyük hackathon da yarın Lizbon'da gerçekleşecek. Tendermint, Cosmos blok zincirinin arkasındaki çekirdek geliştiricidir ve ekosisteme açılan kapısı olarak hizmet eder. Çarşamba sabahı şirketin C E O'su Peng Zhong, Cosmos ağının geleceğini tartışmak için özel bir röportajda Cointelegraph'a katıldı. Cointelegraph, merkezi olmayan finans veya DeFi ekosistemi açısından Cosmos blok zincirini çevreleyen bazı önemli gelişmeler nelerdir? Peng Zhong, bence en büyük vurgu, Interblockchain Communications'ın I B C, Cosmos merkezinde ilk kez başlatıldığı bu yılın başlarında oldu. Ondan sonra pek bir şey olmadı. İnsanlar, tamam, I B C yayında, şimdi ne yapacağım? Ama şimdi, I B C'yi destekleyen yirmi iki blok zinciri görüyoruz. Hepsi, Osmosis, Gravity D X gibi Cosmos ekosisteminde bulunan çeşitli merkezi olmayan borsalara, deler, bağlanabildiler. Yani herkesin beklediğinden çok daha fazla zincirler arası aktivite oldu ve I B C'nin etkinleştirildiği çok olumlu bir büyüme döngüsü görüyoruz. Kaynak Cointelegraph nokta com.